Çok lezzetli bir bezelye yemeği için şöyle 1 kilo kadar bezelyeyi ayıklıyorum. Hemen şöyle içlerini çıkartıyorum. Hepsini böyle ayıklıyorum. Bezelyeler suda beklerken biz diğer sebzeleri doğrayalım. Bir tane orta boy soğanı yemeklik doğruyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağını tencereme alıyorum. Soğanları da ekliyorum ve hafifçe kavuruyorum. Bir büyük havucu küp küp doğruyorum. Birkaç diş de sarımsak doğradım. Şimdi havuçları da biraz kavuracağım. 2 dakika kadar kavrulsun. Bir küçük tavuk göğsü kuşbaşı doğrayacağım. Bir yemek kaşığı salçayı güzelce kavuruyorum. Daha sonra tavukları ekleyeceğim. Tavuklar dağılmasın diye salçayı kavurduktan sonra ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kırmızı biberi de ekliyorum. Şöyle rengi güzelce çıksın. Tavukları güzelce kavuracağım. Tavuklar güzelce kavrulduktan sonra 2 adet orta boy domatesin kabuklarını soydum ve tencereye ilave ediyorum. Domatesler şöyle güzelce suyunu salsın, hafifçe yumuşasınlar. Kavrulsunlar. Bezelyeleri ekliyorum. Bir orta boy patatesi küp küp doğradım. Şöyle küçük küçük onu da ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Ardından şöyle klasik su bardağıyla 3 klasik su bardağı suyunu da ekliyorum. Şöyle hafif sulu güzel bir tencere yemeği yapıyoruz. Kısık ateşte şöyle pişmeye bırakıyorum. Pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Şöyle havuçlarına bakıyorum. Hemen patatesi şöyle böldüm. Gayet güzel bölünüyor. Havuçlar da yine aynı şekilde bir tane eziyorum. Baktım gayet güzel pişmişler. Yemeğimiz pişmiş. Hemen altını kapatıyorum. Servise hazır. Hafif sulu tencere yemeği sevenler için gerçekten çok lezzetli bir tarif. Bezelyeyi tavuklu denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Ben genelde bu şekilde yapıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sonraki videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.